Herkese merhaba arkadaşlar. 2 Ekim Cumartesi iddaa tahminlerine hoş geldiniz. Öncelikle sizlere bir canlı, şu anda canlı devam eden bir maçı canlı canlı size nasıl olacağını göstereceğim. Ondan sonra da tahmini vereceğim cumartesi için. Canlı tahminde size göstereceğim şey arkadaşlar, şimdi ev sahibi Puebla 1-0 önde arkadaşlar. Deplasman karşısında ev sahibi şu anda 1.42, deplasman 4.80 oranı var. Canlı tahmin çok farklı arkadaşlar. Canlı tahminde her iddialı olan arkadaşlar da var tabi kendisine göre. Benim canlı tahminim bambaşka arkadaşlar. Şimdiye kadar canlı tahminde hiç kaybım olmadı. Mesela bu maçta arkadaşlar benim düşüncem deplasman ilk yarı bir gol daha atması. Yani ilk yarı sonucu 0 bitecek diyorum arkadaşlar. Bu maça canlı canlı sizlere göstereceğim. Şu anda 3.45 oldu. Buradan takip edelim. Arkadaşlar kanalımız yeni. Lütfen abone olun, beğenin. Ücretsiz tahminler olacak. Canlı tahminler olacak. Onun dışında daha sonra canlı yayınlara başlayacağız arkadaşlar. Çok farklı bir sistemle ilerleyeceğiz. Göreceksiniz nasıl ilerlediğini. Bu maçı örneğin arkadaşlar yüklü girdim ben. İlk yarı 1.5 üst girdim. Bu maça karşılıklı gol var girdim. Benim tabirimle %99.99 tahmini. Sizlere de ilk yarı 0 dedim. Oran 3.55 oldu bu arada. Golün ne zaman geleceğinin bir önemi yok arkadaşlar. 45'te de atabilir, 40'ta da atabilir. O yüzden bahislerinizi zaman geçtikçe alın. Örneğin ilk yarı 1.30'dan alacağınıza 20. dakikadan başlarsınız.
Yavaş yavaş ne kadarlık bahis alacaksınız? Örneğin 100 lira, 20 TL, 20 TL, 10, 0.10 artı artı devam edebilirsiniz. 40'a kadar da gol alabilirsiniz. Bu şekilde bütün kuponları aynı anda kazanmış olursunuz. Bütün oranlarla. Tek bir seferde basmak mantıklı değil arkadaşlar. Beklemek de mantıklı değil. Gol gelebiliyor. Kaçta gelirse gelsin o orandan alıyorsunuz. Her gün maç var. Sabah akşam maç var zaten. Hiçbir şey kaçmıyor. O yüzden bahisleriniz en mantıklı şekilde bu. Bunun da anlatımını sizlere yapacağım. Canlı canlı uygulamalı arkadaşlar. Bir önceki videomda sizlere bir analiz paylaştım. Gerçekten efsane bir analiz. Kazanmama ihtimaliniz yok arkadaşlar. Videoyu da izleyin. Genç arkadaşlar kendilerine bundan ciddi şekilde ciddi rakamlara ulaşabilir. Güzel olur. İncelediklerinde zaten ne demek istediğimi anlayacaklar. Zor bir analiz. Biraz uğraştırıcı. Ama kesin olarak, net olarak kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında kanalımız yeni, söylediğim gibi lütfen abone olun, beğenin. Devam edelim arkadaşlar. Cumartesinin maçlarını da birazdan vereceğim arkadaşlar. Şu maç az kaldı. Şu maça bir bakalım beraber. Bu arada oran 3.70 oldu arkadaşlar. Bazı kanalları inceledim. Nasıl söyleyeyim? Yani gerçekten farklı kanallar var. Yani bir tanesi 10 tane maç veriyor. İşte içinden seçin diyor. 6'sı geldi diyor. 7'si geldi diyor. Bazen 10'da 10'da yaptık diyor. Bazıları 3-4 maç veriyor. Tutuyor, tutmuyor. Değişik bir şekilde ilerliyor. Bu kanalda arkadaşlar çok farklı şekilde ilerleyecek her şey. Bunu göreceksiniz zaten.
Örneğin bu maçı arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde bir arkadaşımız bu maça ilk yarı 0.5 üstü kaldırılmış, yani oynatılmamış. O yüzden değişik bir karşılaşma. Yüklü oynandığında da kapatabiliyorlar bahisi. Kimse oynayamıyor. 3.85 oldu oran. Bu arada kilitlenmiş. Evet arkadaşlar, penaltı inceleme var da şu anda. Bakalım neler olacak. Eğer gerçekleşirse deplasman bir gol atmış olacak ve 1-1 var ve 1.5 üst tahmini canlı canlı kazanmış olacak. İptal edildi arkadaşlar. Var incelemesi iptal. Ha, iptal olmamış. İptal olacak dedim ama olmadı. Neden iptal dedim? Çünkü devamlı iptal ediyorlar. Bu nedenle iptal dedim arkadaşlar. Sizlere de canlı canlı böyle tahminler veren var ama arkadaşlar nasıl söyleyeyim, arkadaşların ciddi olduğuna pek inanmıyorum. Şu an penaltıya bakıyorum, o yüzden durdum. Çok farklı kanallar var arkadaşlar YouTube'da. İlk defa bir kanal açtım. Bununla alakalı da bazı araştırmalar yaptım. İyi olan var, kötü olan var ama farklı şekilde ilerleyenler de var. Bu da iyi olan insanların ilerleyişini kesecek kapasitede. Tabii bizim onlarla işimiz olmaz ama yine de bunlar düşündürücü.
Herkes hakkıyla bir şeyleri kazandıktan sonra kimse bir şey söyleyemez. Evet arkadaşlar, gol geldi. Canlı canlı sizler de şahit oldunuz. Bu kanalda çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Çok kazanacağız. Bundan emin olun. Kanalıma lütfen abone olun. Evet arkadaşlar, gol geldi. Size cumartesi tahminini vereyim. Kusura bakmayın, biraz da rahatsızım. Söz verdiğim için paylaşımı yapıyorum. Cumartesi tahmini bu arkadaşlar. 3.91 oranı var arkadaşlar tahminin. Şöyle baktığınız gibi Torino, Adana Spor, CSKA Moskova, Spal, Grenoble maçı. Hepsi 0.5 üst. Bu maçı değerlendirebilirsiniz, bu maçları. 19'da başlıyor maçlar. Diğer iki maç 19.30 ve 20'de. Herkese bol şanslar diyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.